Evet arkadaşlar, hoş geldiniz yeni bir PUBG Mobile videosuna. Yanımda en yakın arkadaşım Adem var bugün. Evet, geçen defada benim X-Suit'i açmıştık biliyorsunuz. X-Suit haricinde neredeyse her şeyi aldık. Evet, bugün de Adem'in hesabına bir miktar UC yükledik. Toplamında yine bir 5000 UC'miz olacak. 5000 UC ile yeni X-Suite'de ne kadar şey çıkaracağız göreceğiz. Kanka ilk şöyle günün ilkini bir açalım. Oğlum düşünsene ilk ondan veriyormuş X-Suite'i. De imkansız ya. Ama alanlar var bu arada. Çok şanslı bir X-Suit. Evet Ademciğim, ilk onluyu bir aç bakalım. İlk onluyu aç.
Başlangıcı yapayım.
Hadi başlangıcı yap.
Bismillah.
Parladı. Parladı. Geldi bir şey ama. Bu değil.
Molotov.
Lan baya maşallah ilk kutunda artı 17'yi aldın.
Tamam ustam. Hadi bakalım.
Evet. Hadi bakalım. Gelsin. Parlamadı ya. <laughs> Ustam ben şans. <laughs> Ay, el bombası.
Wow.
Dur. Gel. Sıra sende, hadi bakalım.
Sırada şanslı eller gelsin.
Şanslı eller gelsin aynen.
Aynen aynen. Aynen.
Parlamadı kanka. Ama şöyle parlamayınca kanka AVM'yi parlamayıp veriyor yani.
Ya paintball tabancasıyla. Aynen.
Oğlum bu ne? Kanka gerçekten şu X-Suite'de en kötü <laughs> açılımı yaptım, tebrikler. Şimdi izle.
Hadi.
Tam moral bozmak yok. Şimdi izle ustam.
Hadi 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 bakalım.
Bir de şundan gelelim. Bastık. Şu çok önemli ama. Bak şu yıldız çok önemli.
Ya ustam ben önemlisini anlamam. Yok geldi yok şurada.
<laughs> Arka arkaya adamlar burada hep bir şey çıkıyor.
Ya paintball tabancasıyla. Aynen.
Yani şu an gerçekten kanka ya bu kadar şanssızlık olmaz ya. Bu ne?
Hadi. Tava ya.
Tava değil tabii ki de. Ha, tava değildir o ya. Şunu verdi ya.
En azından kanka şöyle çerçeveyi alacağız.
Çerçevesini sikeyim.
Çerçeveyi alacağız da. <laughs> Abi hadi ama ya. Bu kadar da olmaz ya. Yine mi boş çıktı? Hiç...
Boş.
Hadi oğlum. AVM ya da X-Suit gelsin kanka, bizim için tamamdır. Zaten çantan geldi. Neyse planör geldi.
Aynen.
Planör güzel.
Sen gene bir şey tutturdun. Bende bir bok yok ya.
<laughs>
Zaten iki tane açacağız herhalde. İki taneyi de kalmadı.
Bas bakalım. Hadi. Bu yine parlamadı kanki. Senin de bir şanssızlık var ustam. Aç bas sonuncuyu da.
Sonuncuyu basamıyoruz.
Aa.
571'de kaldı.
Dur bir dakika.
Çözemeyecek gibisin usta.
Yok yok, çözeceğim. Şundan var değil mi? Tamam.
300 jeton varmış.
Tamam güzel.
30 UC diyor.
Kanka şimdi şuradan 50 UC. Biz başta açarken bunları alsaydık iyiydi de neyse çok da fark etmez. <laughs> 550. Kanka bas.
Hadi bismillah.
Hadi hadi be, X-Suit oğlum ya. Parladı. Hadi lan. O kanka sonunda X-Suit gelirse harbi güzel olur.
Hadi.
Hadi. Allah canını almasın ya.
Senin
Oğlum 10 çarpan bile atmadı sana hiç ya.
10 çarpan ne?
Kanka normalde atıyorum bu aynı şey geliyor ya şunlara.
Ha.
Şunlara 10 çarpan atıyor.
Yani
Bak 200'e çıktı. Kaç UC açtık? 5 6000 UC mi açtık?
5950.
6000 yani. <laughs> 6000 açtık. <laughs> Şuradan bir kez 10 açalım. Bir şey mi geldi ya? Böyle bir şey gelmiş gibi açıldın. Hadi bir AVM.
Abi geldi AVM şu an.
Hadi kanka bir 10 UC'yi daha basalım da bari.
Hepsini bitirdik zaten. Bir şey kalmadı ki kral.
Parladı. Oğlum X-Suit gelirse 10'luya.
Yönlüyen birliğe.
<laughs> Abi bu kadar olur ya. Bak. Bak. Bak.
Bak! Bak! Bak!
Kendim de çıkartamadım.
Abi son onlu, son ya bir UC var.
Sen de çıkarttım. Ya onu basmasak gelmeyecekti.
Paintball tabancasıyla. Aynen.
Of.
Seviyede atladın. Vay arkadaş ya. Harbiden çok iyi. Ha bir tane daha geldi.
Abi bir tane de destans. Destansı geldi.
Oo baya kanka şurası altıyken parlıyorsun. Öğretle möhretle bir şey.
Kanka göster, son bir UC vardı.
Evet onu da gösterelim. Doğru, doğru. Şunları bir alayım bir dakika.
Ben şunlar kalınca kanka takıntılıyım biraz şunlara. Şu kırmızılık görünüyor ya, sinirim bozuluyor böyle, almam lazım. Evet arkadaşlar, son UC'ye açtık ya X-Suit'i. Evet, şurada göründüğü üzere. Ve şunları da alalım artık kanka çerçeve.
Ha.
Oğlum hesabı fullledik resmen şu anda.
Aynen aynen. Aynen.
Şimdi kuşan. Yani şu an kanki şundan 70 tane daha alınca X-Suit'ini 2 seviye yapabiliyoruz.
Bakayım bir şey ya.
Ha bir de şöyle bir şey. Hadi oğlum yüksek bir şey çık. Çok iyi. Benimkinde %10 mine çıktı. Kanka şimdi 132 tane var. AVM'yi alamayız.
Sen kaçtan açtın ki lan 500 oldu sen?
AVM çok iyi.
500 oldu kral.
Şöyle bana 10 çarpan attı. Benim 400 parçacık falan verdi. Bana 10 çarpan attığı için benim iyi birikti.
132'ye ne alabiliyoruz? Hiçbir şey.
Kanka 132'ye yani şunlar yakın. Yani şöyle.
Şu şeyi de alsak olur. Gerçi 80 o.
Burada zaten bir kask var bak. Kask güzel. Ama işte yetmiyor.
Yetmiyor. Buna ne alırsın?
Kask ya da AVM zaten. Ben dün çantayla bu kaldı bende de. Şey aldım. Şimdi şöyle bir şey kanki. Burayı 300'e tamamlarsak 1000 veriyor.
1000 şey mi veriyor?
Aynen. Çünkü şu an X-Suit'i çıkarttık ya senin.
Hı.
Eğer X-Suit çıkartmamış olsaydı X-Suit alacaktın.
Hı.
Çıkarttığımız için 1000 puan veriyor.
1000 şeye ne alıyoruz? Bir bakalım.
Kanka 1000'e her şeyi alıyorsun oradaki. Çünkü zaten pahalıları çıkarttık. Yani 500'e bunu alıyorsun.
500.
300'e bunu alıyorsun. 800. Zaten başka da bir şey kalmadı yani. Şunlar önemli değil.
X-Suite'e bakalım girişi nasıl? Yani.
Şöyle X-Suite'le AVM'nin kanka şöyle bir güzeli var. Oturuyor.
Yok yok.
İkisini evet. İkisini alırsan oturuyor.
Of.
<laughs> Bir UC daha mı?
Bir daha mı?
<laughs> Kanka yani dediğim gibi şurayı tamamlarsak 1000 parça verecek. Zaten mecbur açarız. Belki de kutu açılımında gelir yani.
196. Bir şey daha alsak aslında olur.
3000 UC falan.
Yani.
Abi X-Suit çok iyi ya. Hangi? İkinci seviyenin girişi böyle. Çok güzel girişi var. Senin şu an şu tamam. Şu da kalan parçacıklarla bunu iki seviye yaparız senin.
Gelişmiş suret nasıl?
Alırsak.
Gelişmiş suret o kadar şey değil ya.
Gelişmiş suret iyi değil de zafer yayınına bak. Bence zafer yayını en iyisi kanki yani.
Evet.
Ve giriş de güzel. Giriş de çok iyi. Girişi yükseltelim. Bence kanka bunu alalım, devam ettirelim. Hazır bu çıkmışken.
Şurayı tamamlayıp AVM'yi alalım, böyle otur. Yani şu oturma şeklini al bana sorarsan.
Kaç UC?
Kanka yani işte 100 kaldı. Kaç açtık? 6000 UC açtık. 3000 UC'ye olur.
Gene aldığımız kadar alacağız.
Yok, 3000 UC'ye alacağız.
Bir dakika bir şey bakabilir miyim?
Tabii.
Ne kadar sonra verecek?
Ha.
3000 daha alsak.
Gel. 6000 yapıyor.
Ha, şu şey verecek.
6 aynen.
Modifikasyon.
Onu veriyor. Silahını AVM'ye basarız.
UC yükleyip geliyoruz.
Arkadaşlar hemen bir UC'ye yatırıp geliyoruz oyuna. Evet arkadaşlar, biz UC'ye yükleyip tekrar geri geldik. Son 10 UC'ye X-Suit'i çıkarttık. Şimdi o 1000 parayı alıp AVM'yi de alacağız. O yüzden bir 3000 UC daha yükledik hesaba. Şuradan materyalimizi alalım. Birazdan AVM'yi de çıkarabildiğimiz kadar çıkaracağız. Evet kanki. Çok heyecanlı. X-Suite'i falan da 2 yapacağız birazdan inşallah. Şuradan çıkacaklar. Kanka başlayayım mı ilk ben?
Başla. Aklını yap dostum.
Evet. Hadi bakalım. Şöyle bir AVM falan bir gelse şimdi var ya. Gelecek 1000 parçaya direkt senin hesabı fulleriz kanka oraya.
Evet.
Şurayı fulleriz yani. X-Suite'i. AVM. <laughs> Kendime çıkartamadım. Kendim gittim oradan jeton parasıyla aldım yani oyunun.
Tamam abi.
Tamam, devam ediyoruz. Şurayı fullleyeceğiz. 1000 parayı alıp.
Evet. Hadi bakalım.
Parladı. Parladı da gelecek bir şey kalmadı herhalde değil mi? Ufak tefek şeyler. Kask mı var bir tek?
Evet. Kask var.
Yine çanta geldi. Abi çarp onunla. Kanka sen de hiç çarpmıyor. Hiç çarpmıyor yani.
Beni çarpmaz, ben şanssızım evvelden.
Şuradan bir materyalimizi alalım. Kaç tane olmuş? 3 tane olmuş herhalde. Bilmiyorum. İkinci seviye kesin de. Evet. 237. Benim kaçtı burası? 240 mıydı?
242.
2700 UC var kanka. Bakalım yetişiyor mu? Şu an bayağı arttı orası.
258 oldu.
Dua et de AVM gelsin. AVM gelirse artı 3 materyal veriyor. Çok bomboş geçti ya.
Geldi şu an. Şu an geldi.
258 kanki. Bakalım kaç artacak bir onlu da.
276.
Yani kaç arttı? 58, 68, 28 mi?
28. Parladım lan.
O zaman ben bir iki tane daha onlu açmam lazım. Kask da geldi.
Kask.
Ve adam hesabı yani ilk sürede fullledi arkadaşlar yani. Tebrik ediyorum Ademciğim. <laughs> Kanki gerçekten yani hani baya şanslı hesabın şu anda.
Evet.
Evet herhalde
Bununla tamam ol.
zaten yani 3 tane daha açabiliyoruz. Herhalde bunda dolar diye düşünüyorum ya şurası.
297. Bu
Yani şu an gelmesin. Yani şu an AVM gelsin. Parlamadı ama AVM gelsin. AVM gelirse çok iyi olur. Yapma ya, yapma ya. Bence de 30'lu açalım ya. Yani kalsın, bir şeyi alırız belki.
Evet.
Oradan alacağımız şeyler Royal Pass falan alırsın muhtemelen.
30 açtım mı tamam. 299.
<laughs> Oğlum AVM gelirse şaşırmam ya. Yine tekliğe bir şey çıkarırsak şaşırmam.
Molotov.
Molotov güzel. Çok iyi. Hadi al.
Bir tane daha 30'lu.
Sen al 60 UC'yi al.
Bir tane daha 60.
Hadi sonu vur. Artı parladı mı? Yok. Hadi AVM gel ya. AVM gel. Evet. 1000 parçamızı aldık. Çok iyi. Şimdi buradan 1000 parçayı aldık. Şöyle de bir şey var kanki. Her şey de geldi. Her şeyi de aldık yani. Alacağımız bir şey kalmadı.
Yükseltmek için.
Yükseltmek için uğraşırız ya da şu emojiyi geç. Fıs bomboş bir şey yani.
Evet.
Şu bendeki set zaten biliyorsun.
Güzel değil o.
Hani bu setlerden birini istiyorsan bunları alalım. Sen bilirsin.
Yok. Yok yok, bunlar güzel değil.
Bence de ya bunlar gereksiz ya.
Evet.
Şunlara bak, saçma sapan. Yükseltmeyi oynayalım bence de.
Evet.
O zaman şöyle. Şimdi yükselt. Otomatik kendi alıyor mu? 329 adet diyor. Kanka yükselt. O kadar uğraşıyorum, ikinci seviye X suite'im yok. Tebrikler. Girişin artık böyle. Gelişmişe basabiliyor muyuz?
Gelişmişe kaç, ne kadar bir şey lazım?
Kanka 5 tane bundan lazım. 160 tane bundan lazım. Şöyle bakalım. 5 tane bundan alabiliriz. 250 yapar.
Geriye 750 kalıyor.
750 kalıyor. 150 tane miydi lazım olan?
160.
Dur. Ha 160 tane.
160.
Kaç 750'ye kaç tane alabiliyoruz?
750'ye
Bundan 100 tane mi? Evet, 100 tane.
100 tane. Başka bir şey alabiliriz ya da.
Yani şuraya yükseltemedik ya. Evet, oraya yükseltemiyoruz.
Aslında bir şey yap.
Aslında uca hani şuradan açarak bir şansı deneriz ama.
UC'yi oraya kullanıp bitirmeyelim. O şeyleri alalım.
Ha değil mi? Bir şeyi yükseltelim.
AVM'yi yükseltiriz.
Ya zaten hani aynen arkadaşlar, zaten şu an AVM de geldi. AVM'yi bir alalım bakalım oturacak mı?
<laughs> Oturdu. Şimdi kanka al bas.
İlk şeyi hemen yükseltebiliyorsun lan.
Yükseltebiliyorsun. Şu an özel öldürme efektim var. Buna ne var?
Gelişmiş suret.
Tamam, boyan tamam. 2 tane materyal lazım. Şuradan hazinelerden kanka G paranı kullanalım. Şuradan şunu ne kadar alabiliyoruz bakalım bir. Oo, baya güzel. 5 tane aldık. Kanka bundan 5 tane aldık.
Bir tane.
Oha! O 29 tane varmış. 2 saattir açıyoruz ya kanka. Bir tane daha oldu mu?
Bir tane daha al oradan.
Bir tane daha alamıyoruz. Onu dur.
Hazinelere girsene tekrar.
Parayla alabiliyoruz. 180 UC ile. 180 UC yerine burayı açalım. Royal Pass'ını açalım.
Tamam aç.
Oraya boşa para gitmesin. Kanka 1.50 açıyorum. 360 UC'ye. Daha sonra sen şey yaparsan. Hatta 270 UC'ye açıyor şu an. Çok iyi. Çok iyi. Bir tane geldi buradan. Tamam. Dilberay kostümü. Gelişmiş suret. Vay arkadaş ya. Çok iyi. Oğlum 31 oldun lan. Evet arkadaşlar. Bir PUBG Mobile'da videomuzun sonuna geldik. Bugün Adem bizlerleydi. Bundan sonra Adem'le açarız herhalde yayınları, değil mi kanki?
Evet.
<laughs> Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Hadi görüşürüz.